Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Zehroşko'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz kızgın öğretmenimizle. Hindiyi yapamadık bir türlü. Beceremedik. Şimdi artık hindi bölümünü geçmek için bir daha deniyoruz. Sen ne yiyorsun kız? Nesquik mi?
Hı hı.
Bak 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 bak. Almış orada alttan Nesquik'leri götürüyor ya. Ah Zehroş, ah Zehroş. Başlayalım mı? <laughs> Burada güzelim hindi var. <laughs> Sen orada Nesquik yiyorsun.
Oh, I can't wait.
Bak hindimize bak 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 bak. Bak hin Oo, ayağıyla ittiriyor kız fırını bir de hocaya baksan.
Ben bitiririm.
Sen de yapabilir misin? Oh, maşallah. Şimdi gidelim.
Ben tek ayak üstünde bile durarım.
Heh. Aa.
Altıya kadar, yirmiye kadar.
Sayabilir misin o kadar? yirmiye kadar dayanabilir misin?
Evet, benim.
Deneriz. Deneriz. Çekeriz arkadaşlara. Test ederiz.
What should I wear to the masquerade party?
Testlerimiz var. Bize şey lazım.
Of course, <laughs> I can look good in
Partiye hazırlanacakmış. Partiye hoca.
Yüz kara kadar da sayabilirim.
everything.
Kaça kadar?
Yüz.
yüz. Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on beş, on altı, on dokuz,
Evet. yirmi.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Sen ne ara öğrendin kız saymayı? Vay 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 vay, sana bravo. Bravo Zehroş'a. Çocuklar gördüğünüz gibi Zehroş sayma işini halletmiş. Artık
Hala bize okulda sayma işini öğretiyorlar ha.
öğretiyorlar mı okulda? Maşallah sana.
Hala bize sayma işini öğretiyorlar.
Maşallah sana. Maşallah sana. Bir adet ne arıyoruz? Bombamız var mı ona bakıyoruz.
Tabii iki ikişer saymayı biliyor musun?
Kaça kadar?
İki ikişer.
Biliyorum, sen biliyor musun? Say bakayım.
Biz saymıştık ama unuttum.
iki, dört, altı, sekiz. Hey! Kız hocanın karşısına çıktık ya, Allah seni. Kaç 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 kaç.
Kendi yüzünden.
Kaç kaç. Vallahi çıktık hocanın. <laughs> Ya görüyor musun sen, görüyor musun şansımıza bak. Gel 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 hoca, kaçıyoruz.
Stay out of my house, you little brat.
Aa, seni.
Elsa seni dondurdum.
Don, Elza'yı mı dondurdun kız?
Don.
Dıp. Dondum.
Şuradan bir yukarı çıkalım mı? Dondum. Ee, dondum. Dondum. Bak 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 bak. Nerede bu? Hemen kaçalım kaçalım kaçalım. Unutsun bizi, unutsun bizi. Unut bizi hoca, biz yokuz hoca.
Biz yokuz.
Kaçtık hoca, kaçtık hoca.
Yokuz. Yokuz.
Ya tamam, senin evinde dolaşıyoruz birazcık, ne var yani? Ne kadar abartıyorsun.
Sen de bizim evimizde dolaş.
Ha, gel evimizde dolaş yani. Sanki sana kızıyoruz. Kız şey neredeydi be? Aa,
Akın tırnağım tabii.
sen mi törpüledin? Yok, biz ne arıyorduk ya?
Kabul ederim.
Allah biz yine bir yere girdik. Ha gaz gaz. Biz gaz alacağız. Ta aşağıda o ya. Oh hoca disco disco parti. Biz şurada inelim mi? Hoca sen de bizi görüyorsun hep ya. Yakalayacak şimdi. Kaçıyoruz. Şuradan bir camdan atlayalım mı? Hop. Oo, buradan da atlayalım. Kaçtık çok şükür. Şimdi gazımızı alacağız.
Atla atla
Şurada gaz. Evet.
çıkar çıkar.
Bir de bomba lazım ama bombayı o zaman marketimizden alacağız mecbur. Kullanacağız bunu. Şimdi gidelim mutfağa, sırasıyla yapacaklarımıza bakalım. <coughs> Zehroş olursa sen şimdi ne hediye alacaksın bize?
Sana yoksun.
Ne alayım peki?
En istediğim şey ne?
Mutfak.
Evet.
Ama o doğum gününe az kaldı. Doğum gününde. Zehroş'un aha burada hoca burada. Kaçalım şuradan. Gelirse kaçalım.
Baba doğum günü altı yaş oluyorum ama.
Doğum gününde altı mı oluyor kız? Beş oluyor.
Evet. Beş mi? Ama altı oluyorum.
Hayır kız beş oluyor. Doğum gününde beş oluyor.
Ama beş yaşına girdi.
Hayır daha girmiyor. Mart'ta. Az kaldı ama çok az kaldı.
Beş yaşında nasıl oynayayım onunla?
Neyle? Mutfakta mı?
Evet.
Oynarsın kız, ne olacak? Şimdi sen doğum gününde güzel bir pasta da alırsın. Hı? İster misin pasta? İstemiyor musun yoksa? Elsalı pasta mı alacağız? Hoca çık şu mutfaktan da biz de orada işimiz var.
En salı,
Ha.
en son evi,
Elsa'nın evi.
Annalı, Annan evi.
On. Üst, pastanın üstünde mi olacak bunlar?
Evet.
Oo maşallah. Neler neler istiyorsun. Size hoş gel bakalım. Becerebileceğiz mi?
Ve dondurucu.
Ne?
Karlar ülkesinin pastası istiyorum.
Oo, üç kat mı istiyorsun sen, beş kat? Bak şimdi gel.
Katsız bir, bir kat.
Şimdi onu da yaptık. Bir kat çıkma. Hey, kız suyu da devireceğiz şimdi.
<laughs> Kırılmadı, kırılmadı.
Suyu da ha, şurada. Şurada şunu içine açacağız.
Bu sağlammış.
Şimdi Zehroş.
Kırılmadı baksana.
Evet Zehroş. Kırılmadı. Şuradan kibrit mi şey yapacağız? Hindiyi tutuşturmamız mı lazım? Ha? Evet hindi neredeydi kız? Kibrit. Ha şurada kibrit var ya. Gel şimdi gel. Allah hoca geliyor. Yok. Aman be! Tam yapmıştık, yakalandık ya kız. Aa Zehroş. Tam yapmıştık ya. Hadi deneyeceğiz tekrar. Tam yapmıştık. Tüh. Ah, o zaman mutfak gitti. Yapamadık.
Krafta oynuyoruz.
<laughs> Tamam yapacağız yapacağız. Suluğu ne güzelmiş kız.
Hmm.
Bu pastanın üstünde bundan mı olsun? Hı?
Benim dediklerimin ismi.
Elsa, Anna. Tam yapmıştık çocuklar.
Elsa'nın evi, Anna'nın evi.
Elsa'nın evi, Anna'nın evi. Başka?
O kadar.
Of. Gel bakalım.
O kadar.
Tam becermiştik. Şimdi önce o zaman bir gazımızı alalım gidelim.
Aa, kedili olsa pastam.
Kedili mi?
Hı hı.
Kedi mi istiyorsun?
Hı hı. Hani böyle ayakta duran kediler oluyor ya.
<laughs> Sana güzel bir pasta.
Hı? Baba.
Hı.
Ay yeni kaldı.
Öyle.
Unicorn.
Kim?
Unicorn.
Unicorn.
Hı hı.
Ha, <laughs> Zehroş ya.
Ha, göksel oluyor ya.
Tamam. Gökkuşağlı pasta.
Unicorn, unicorn, unicorn.
Gökkuşağlı bir pasta yapacağız Zehroş'a. Artık doğum günü için geri sayım başladı. İstediklerini al.
Üç tane, üç ev.
Hı.
Üç zaman kaldı değil mi?
Az kaldı. Üç zaman da yok. Senin yedisinde bugün ayın kaçı? on altısı olsa yani bir yirmi gün yok yani. Şu hoca bir gitsin de.
yirmi günü yoktur tabii.
Yok yok. Hoca bir gitsin. Şu bombamızı alalım.
yirmi günde yirmi günde kimin doğumu var söyleyeyim mi?
Kimin? Söyle bakayım. Aa bir dakika. Bir şey diyeceğim sana.
yirmi günde.
Ya senin doğum gününden önce benim doğum günüm var. Ha.
<laughs>
Vallahi sen bana hediye alacaksın. Söyle bakayım.
Hediye almam da e, elimle yaparım şeyler.
Ha. Ne yapacaksın?
Elimle bir şeyler yaparım.
Oy. Ne yapacaksın? Ne? Söyle bakayım.
Söyleyemem.
Sürpriz değil mi?
Hı hı.
Aferin sana.
Çünkü doğum günü sürpriz.
Allah, yine geldi bu. Yine geldi bu. Kaçalım hemen. Bu sefer yakalanmayacağız Zehroşko. Yakalanmayacağız ve bu işi halledeceğiz. Bu işi halledeceğiz. Sen hoca istediğin kadar koş peşimizde. İstediğin kadar koş. Biz buradan kaçtık. Şimdi oradan mutfağa gideceğiz.
Biliyorum ne yapacağımı.
Ne yapacaksın bana?
E, yarın okulum var ya.
Evet.
Yarın senin doğum.
Yarın değil benim doğum günüm. Ben sana söylerim ama sen hediyemi hazırlayabilirsin ufak ufak.
Evet.
Sevinirim yani. İstersen ne yapmak istiyorsun acaba bana? Keşke bir ipucu verseydin bana.
Bilemem.
Hı?
Kağıt gibi bir şey.
Kağıt gibi bir şey.
E, uçak değil.
Hı. Uçak değil. Neymiş acaba bu? Hih, yine geliyor bu. Yine geliyor. <laughs> Kaç. Kaç. Aman be hoca be.
Kalemle yapılmış.
Öf be hoca be. Kalemle yapılmış.
Evet.
Hmm.
Kalemle.
Hmm. Yani kağıt gibi bir şey. Uçak gibi bir şey. Kalemle yapılmış. Ne olabilir? Yine <laughs> deniyoruz.
Hayır, uçak değil.
Ne?
Kalem gibi bir şey.
Hmm.
Kağıttan yapılmış.
Kağıttan kalem gibi bir şey yapılmış. Evet.
Uçak değil.
Uçak değil.
Evet.
Acaba ne bu hediye?
Roket.
Roket mi yapacaksın babişe? He?
Roket çizebilirsin.
Tamam. Boyayacak mısın bir de onu?
Evet.
Sen kendin mi yapacaksın?
Hı hı.
Oo. En güzel hediye o işte, biliyor musun?
Uçak da çizebilirim.
Uçakta mı çizebiliyorsun sen? Hmm. <laughs> Benden yardım almadan. Kendin.
Baba çok kolay çizeyim mi?
Çiz bakayım.
Bak şöyle, şöyle kanatları.
Evet. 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 Sen uçağa bindiğini hatırlıyor musun?
Hı?
Uçağa bindiğini hatırlıyor musun?
Hı.
Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Ne yapmışsın?
Bebek kalmış.
Bebek çok ağlamışsın ama.
Hı hı.
<laughs> Şimdi ağlamazsın artık.
Baba bak şöyle yapıyorsun.
Tamam.
Böyle yapıyorsun.
Hı.
Bak şöyle.
Evet.
Böyle. Böyle. Kanatları, şu kanat şöyle.
O kadar.
Bu kadar.
Bu kadarcık.
Evet.
Bu kadarcık.
Şimdi uçağı yapıp söylüyorum size.
Söyle bakayım.
Önce şu kanatları.
Evet.
Sonra şöyle.
Bombamızı da götürüyoruz. Bombamızı da bıraktık.
Böyle. Hı?
Şu sosun içine de gaz atacağız Zehroşko.
Böyle.
Şu sosun içine gaz atacağız. Şurada bir yerde kibrit vardı kız. Ama şimdi kibriti bulamayız ha. Şurada mıydı? Şurada mıydı? Heh, şunda da kibriti alıyoruz. Zero. Galiba olmuş olabilir. Yapmış olabiliriz. Kaçıyoruz şimdi. Şimdi kaçıyoruz. Kaçıyoruz bence. Ee, bir dakika yaptık ama.
Aa, hindi gelmedi.
Zehroş'un ee, dur bakayım kız ne oldu? Yaptı. Yine mi olmadı? İzleyelim bakayım. Nasıl ya? Hepsini yaptık işte. O sos koyacak. Şunu kapatacağız mı? Tamam, orası yanıyor. Ha. Onu da koyduk. Kaçacağız şimdi. Şimdi kaçacağız. Bir ihtimal olmuş olabilir. Şuradan bir izleyelim bakalım. Olmuş mu? Olmamış mı? Olmuşsa Zehroş'a çok güzel bir hediye. Olmamışsa babaya çok güzel bir hediye. Kabul mü?
Oldu.
Oldu mu?
Hı hı.
Hadi, hadi bakalım gel yanıma.
Ne oldu diyor.
Gel yanıma. Sen oldu diyorsun.
Sen ne diyorsun?
Bence olmuştur ya. Artık o becermişiz yani. Bu kadar da değil yani. He? Kaçtır deniyoruz ya bu kadar. Aha Zehroş. Eyvah eyvah. Eyvah. Evet, onun ucuna balon takmıştık. O çalışmayacak şimdi. Evet. Evet Zehroş. Sence oldu mu olmadı mı kız? Gel yanıma.
Oldu.
Gel yanıma. Gel yanıma, oldu mu olmadı mı?
Geldi.
Onun içine de bomba atmıştık.
Oldu.
Bombayı da şimdi atacak oraya. Ve o hoca <laughs> hoca patladı. Tina oynuyor şimdi. Dın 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 dın. Zehroş böylece ne kazandı? Ne kazandı Zehroş? Bir doğum günü için mutfak kazandı. Hadi bakalım. Bir bölüm daha geçtik. Öteki bölümde görüşmek üzere.
Bye bye.
Deneyeceğiz. Sonuna kadar gideceğiz. Görüşmek üzere.
Evet.